Merhabalar. Softaoğlu Mehmet Pehlivan yağlı güreşlerindeyiz. Yağlı Güreş Ligi'nin beşinci ayağı. İlk günü neler yaşanmış başlayalım. İlk gün e, önemli isimlerin erken turlarda birbiriyle eşleşmesi, dolayısıyla biraz e, iddialı pehlivanların elenmesiyle son buldu.
Pehlivanlar arasında yapılacak mücadeleler sonrasında çıkacak sekiz baş pehlivan Kırkpınar'a davet edecek. O oradan çıkacak sekiz bir güreş alanına girerken bir protokole girip çıkarken, hatta sosyal hayatta bir toplum içine girip çıkıp ekrana taşıyıp seyirciyle buluşturan
İlk turda altmış dörde tamamlama turu arkadaşlar. Burada puanlamaya giden mücadelelerde Ali Rıza Kaya rakibini mağlup ediyor.
kolay gelsin diyoruz ve yavaş yavaş heyecan, adrenalin artacak. Çünkü e, Bursa'da bu iş hem çok sevildi. Okuyacağız. Mehmet abicim kolay gelsin.
Çok karmaşa vardı, yani inanılmaz bir karmaşa vardı.
Ağzına emeğine sağlık. Yine çok güzel
Yani kimin kimi yendiği, kimin kime yenildiği çok belli değildi.
on sekiz on dokuz
Yayın da ona göre çok karışıktı.
Seviye altıncı
Zaten şu kadraja bakın, zaten her yer beyaz hakem dolu.
tüm güreş severleri bekliyoruz.
Burada sağ altta Enes Doğan olabilir, birisi galip geldi.
İnşallah demiş Osman Sönmez. Güreş
Evet, gerçekten ben de çok üzüldüm Tanju'ya.
Çok kötü bir sakatlık yaşadı Tanju.
Hem biz hepimiz hem de Ramazan Güven abi inanılmaz üzüldüler hepsi tabii ki. Ben geçen gün aradım.
Bu yağlı güreş organizasyonlarının genelinde böyle bir şeyler yaşanıyor.
Bir kere daha buradan Tanju kardeşim geçmiş olsun diyorum ve artık bizim çok onları onu özledi, o
Böyle bir ilk tur, baş pehlivanın ilk turları başladığında aşırı bir karmaşa yaşanıyor.
Evet.
da çok özledi biliyorum ama inşallah en kısa zamanda aramızda olacak benim değerli kardeşim.
Gözünüz ekranında, kulağınız bizde olsun. Tanju ile ilgili yapmış olduğum telefon görüşmesinde Sayın Yeli
Ali İhsan Batmaz önemli bir rakibi olan Mustafa Batu'yu mağlup etmeyi başarıyor.
Evet. Ali İhsan Batmaz, Mustafa Batu karşısında.
Evet. Gitarlar eşitlendi.
Evet, oldu.
Mehmet Yeşil Yeşil de Yunus Emre Yaman sanırım rakibi
Selim Tokbay, Fatih Atlı ikinci turda Çatalca'ya olacağız değerli güreş severler.
mağlup ediyor.
on iki Ağustos.
Ve Recep Kara Serkan Sertlik mücadelesi.
iki Ağustos Dersin öncesinde Pınar Çatalca Belediye Başkanı güreş sahası
En son sona kalan mücadele. Recep Kara formunu koruyor yani. Formda bu aralar.
sizlere bu güzel
Bunu da koruyor, lig güreşlerine yansıttı.
Evet,
Burası bir havaalanıymış sanırım, lig güreşlerinin yapıldığı yer.
sizlere adınızı zikredeceğiz.
Havaalanının içinde kurulmuş.
İyi ki yağlı güreş
Muhtemelen kullanılmayan bir havaalanı.
İyi ki Ataspor'u yağlı güreşi seviyoruz diyeceksiniz. E, bu sizin en doğal hakkınız. Şimdi e, kimler var?
İkinci turdayız.
Burayı gelecek.
Bu turda Ali Gürbüz Yusufcan Zeybek mücadelesi en çok dikkati çeken mücadeleydi. İsmail Balaban Recep Taslak'la geçiyor. Orhan Okulu Serhat Balcı, Cengizhan Şimşek, Furkan Durmuş Altın. Cengizhan Şimşek, Furkan Durmuş Altın mücadelesi de çok inanılmaz çekişmeli bitti zaten.
Evet. Güreşler güreşler başladı. Bakacağım. İyi yayınlar demiş Arda Aksoy. Tekno T V Genel Müdürü Taylan Palatan'a selamlar ve Tekno T V'nin çalışanlara çalışmalar demiş.
Sağ üstte İsmail Balaban, Recep Taslak'a en son pozisyonda aldığı iç kazıkla sert dönerek galip geliyor.
Demiş. Bilemiyoruz karargahı. Taylan Genel Yayın Müdürü olmuş. Ben de tebrik ediyorum. Ne alan
Yine puanlamalara gidiyor arkadaşlar. Sıkıcı bir hal olmasına olduğu aşikar yani bu durumun da.
yavaş yavaş her türlü geçişte puanı cebine koyacak değerli güreş severler.
Yapacak bir şey yok şu durumda.
Hemen tanışıyor. Tek daldı Furkan şöyle bir fırlattı Cengizhan Şimşek'i.
Puanlama izliyoruz yani. Furkan Durmuş Altın, Cengizhan Şimşek birbirini yemişler en sonunda.
Evet, karıştı güreş bu pozisyonda Furkan mı Cengizhan mı kündeye düşürüyor. Ama burada oturak kündesini geçebilecek mi?
Ciddi mücadele ettiler böyle.
Çok önemli bir pozisyon Furkan Durmuş Altın.
Geldili gittili.
Cengizhan paçalara geldi. Şimdi dış kasnak ve paçada bir kez daha oturak kündesinde Furkan Durmuş Altın. Heyecan zirvede, dorukta. Puanı alan ve bastıran işte bu üç nokta mutlaka hakimiyet var ama üç nokta gelecek mi?
Buradan bile kurtuldu yani Cengizhan Şimşek.
Cengizhan Şimşek zor durumda, kasnağa son derece girdi. Müthiş bir mücadele. Müthiş bir mücadele. Değerli güreş severler, buradan geliş gelebilir, puan alınabilir.
Yani şu üç nokta kuralını kaldırması bu böyle heyecanlı mücadelelere sahne olmasına sebep oldu yani.
Furkan Durmuş Altın çok avantajlı ve bu pozisyonda Furkan Durmuş Altın mutlak hakimiyeti baskısını arttırdı ve Furkan Durmuş Altın Cengizhan Şimşek mücadele.
Ve devamında da artık Cengizhan Şimşek için her şey bitti. Bu güreşler.
Konuştuk ama az sonra tekrar
Furkan Durmuş Altın iyi mücadelenin ardından kazandı.
Kasnakları biraz çalışıyor. Kasnakları her iki pehlivanda Ali dikkat ederseniz severler hem kol avantajını kullanmak istiyor.
Ve Ali Gürbüz Yusufcan Zeybek mücadelesi.
Yusuf Can Zeybek müthiş girdi kasnağa.
Yusufcan Zeybek'i görüyorsunuz yani iç kazığı boşaltmak için Ali Gürbüz'den
Bir kez daha iç kasnağa Ali'ye dikkat edin. Burada boşaltmaya çalışıyor Yusuf Can Zeybek kasnakta.
hamleler yapıyor.
Derece e, önemli bir noktaydı. Yusuf Can az daha fırlatıyordu.
Ali Gürbüz koltuk altı ararken ararken
Şu an kasnağa paçaya Yusuf Can Zeybek.
budayabilir miyim derken
Mehmet Pehlivan Er Meydanı'nda Bursa'dayız.
bakın yani bunu çok iyi yapıyor.
Ali Nur Aktaş, Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı, o da tribünde seyrediyor. Müthiş bir pozisyon burada avantajı ele geçiriyor Yusuf Can Zeybek.
Burada zaten Ali Gürbüz biraz da kendi boyunda yenilmiş yani.
Bastırırsa galibiyetine ulaşacak. Çok zor durumda Ali Gürbüz.
Çoban bağı mı dersiniz artık.
Şimdi Yusuf Can Zeybek bakalım buradan dolaşabilecek mi?
Biraz da boş, çoban bağına giden bohçalama gibi bir şey yapmış.
Ve Yusuf Can Zeybek bu mücadelede hakikaten o kadar güzel bir yok etti ki yani komple Ali Gürbüz'ü, tabii kadrajda ve diğer güreşler olduğu için çok net göremiyoruz.
İyi almış orada bir anda bacakla beraber. Yusufcan Zeybek ondan sonrası zaten kurtulması çok zordu Ali Gürbüz'ün. Ya burada bir arkadaş geldi Ali Gürbüz'e sarılmaya. Ali Gürbüz de itti onu.
Ancak Yusuf Can Zeybek, dikkat ederseniz e, kenardan da Ali Gürbüz hayranları var.
Manyak mısın yani? Kafayı mı yedin yani? Adam yenilmiş orada.
O anda tabii Ali e, puanı aldığı için e, anlık moral bozukluğu var.
Nabız bilmem kaç. Gelmiş dayı Ali Gürbüz'e sarılacağım diye uğraşıyor.
E, zapacak olursak
Evet, bu da Orhan Okulu'nun
Orhan Okul'da Serhat Balcı devamında puanlamada geçiyor.
Puanlı ve galibiyeti otuz iki turuna ismini yazdırdı Orhan Okulu.
şimdi evet, burada dikkat edersen paçaya o kadar iyi girdi ki Yusuf Can Zeybek.
Ali Gürbüz'ün pozisyonu, Ali Gürbüz'ü Yusufcan Zeybek Rüştünü ispatlamaya devam ediyor.
Kasnağa da dikkat et. Burada Ali Sol koluyla kasnağı kaçırırken Yusufcan'a sadece baskısını arttırıp evet.
Kırkpınar'dan sonra.
Furkan Durmuş Altın puanlamada Cengizhan Şimşek'i, Ali Rıza Kaya'yı, Ertuğrul
Burada Enes Doğan devam ediyor.
Bu arada
Mecit Yıldırım'ı
Bu senenin formda isimlerinden Kürşat Korkmaz'ı puanlamada geçmeyi başarıyor.
evet, müthiş bir mücadele değerli güreş severler. Enes Doğan Kürşat Şevki Korkmaz
o
Enes Doğan baş altından sonra da baş, baş pehlivanlıkta kendini kendinden söz ettirmeye devam ediyor.
mücadelesi de e, Enes Doğan Kürşat Korkmaz karşısında ikinci turu güzel bir mücadele sonrasında geçti. Çiçeği burnunda bir baş pehlivan Sarı Fırtına İsmail Balaban şöyle bir paça ve kasnakta denedi ama içeride serptirme.
İsmail Balaban'ın kazandığı pozisyon normal sürede.
Recep Taslak karşısında iç kasnakta harika bir
Dağ deviren Mecit Yıldırım'ı, Fatih Atlı, Okan Acar'ı, Rıza Yıldırım, Salih Durum'u, Serhat Gökmen, Onur Şener'i, Mustafa Arslan, Menderes Saltı,
Burada Yalçın Yıldız sanırım.
Güzeli, Serdar Yıldırım, Kaan
pehlivanlarından Hasan Cengiz. Şimdi şöyle bir bulamadım.
Ya çok karmaşadan yani pehlivanlar da seçilmiyor.
Farklı şekilde gördüm bu pozisyonda.
Burada Hasan Cengiz Ali Yanatma'yı mağlup ediyor.
Hakikaten puanını alıyor.
Vurarak
Ali Yanatma karşısında Hasan Cengiz adını üçüncü tura yazdırıyor. Değerli güreş severler. Bu hayırlı yayınlar.
Cengizhan Şimşek Furkan Durmuş Altın mücadelesi.
Burada gerçekten e, puanlamalarda güzel mücadeleler oldu. Şu mesajları da bu boşlukta çıkartalım bu aradan.
Yusufcan Zeybek, Ali Gürbüz ve e, Cengizhan Şimşek Furkan Durmuş Altın mücadelesi gerçekten çok üst düzeydi yani.
Yardımız Yaradan
Gerçekten çok mesaj var ustacığım.
Özellikle son bölümleri.
İlhan da
yollamış.
Tabii puanlamaya kadar da pek bir şey olmadı.
Selamlar Sayın Mehmet kardeş, sana ve kolay gelsin.
Burada Rıza Yıldırım galip geldi Salih Doğrum'a karşı.
Kazasız Çatalca orada mı?
Salih Doğrum itiraz etti ama
Evet oradayız. Selamlar diyor.
burada Rıza Yıldırım bir neredeyse hareketi yapmış.
Evet sevgili
Ya kazanırım ya kaybederim hesabı. Kendisini açmaya evet, Rıza Yıldırım oyunu yapan olduğu için, kendisi açılmasına rağmen oyunu yapan kendisi olduğu için kazanıyor.
selamlar Sayın Mehmet kardeş, sana ve ekibine kolay gelsin. Kazasız Çatalca evet oradayız. Selamlar diyorum. Evet sevgili e, eski tabii Nakkaş'ta İhsan Kaymak, Ali İhsan Kaymak'a da hemşerime selamlar. İrfan Şahin güzel bir mesaj yollamış. Her zaman olduğu gibi istiyoruz.
Enes Doğan'ın Kürşat Korkmaz'ı mağlup etti.
Sizlere ve Turay kardeşime Allah kolaylıklar versin.
Puanlamadaki pozisyon.
İnşallah Biga'dan selamlar demiş İrfan Şahin. Hemen
Hasan Karabiber ağam ve Bülent Erdoğan, organizatör Ahmet Urhan ve kardeşlerim desteğiyle on beş Eylül'de Biga Mehmet Akif Ersoy yok pardon Mehmet Çavuş
Burada Ahmet Kavakçı rakibini mağlup ediyor.
tabii Bigalı Mehmet
güreşlerinde
Ahmet Kavakçı da üçüncü tura çıkma başarısı gösterdi.
Çavuş. Kardan Yunus Çağlar
Hasan Cengiz'in Ali Yanatma'yı mağlup ettiği pozisyon.
tabii arkadaşlarımız gözümüzde pehlivanlardan, pehlivan Kardan demiş, pehlivanlardan Çağlar ustamızla seyrediyoruz.
Haklı serzenişleri var, üzüntüleri var. Ee, Kırkpınar Başpehlivanımız Yusufcan Zeybek de gene çok büyük bir yıldızımız Ali Gürbüz'ün ikinci turda karşılaşması. E tabii heyecanı biraz açıkçası şey yapıyor. E, baştan bir düşmesine neden oluyor. Çok güzel güreş yaptılar. Her ikisi de kazanabilirdi. Çok çekişmeli bir mücadele yaptılar. Yusufcan Zeybek kazandı. E, bunu tabii bana çok sayıda mesaj geldi. Biraz önce de yani sosyal medyadan da e, normal e, normal yollarla da çok mesajlar geldi. Tabii bu sene elimizde bir kriterimiz olmadığı için, ligin ilk yılı olduğu için ister istemez biraz da bu heyecanla ilgili unsuru zorlamamak için e, şey yaptık. E, bu sene seri başı uygulaması yapamamıştık. Ama e, ben açıkçası gelecek sene için e, bu olayın tekrar gerçek, gerçekleşmeyeceğini şimdiden seyircilerimize söylüyorum. Ha bu sene yapamayız. Niye yapamayız? Şu ana kadar bunu yapmadığımız için bundan sonra yapmamız doğru olmaz. Ee, gelecek sene kesinlikle e, bir seri başı uygulaması biz mutlak surette, özellikle ilk sekize girenler kesinlikle korunacak. Belki bir iki kriter daha koyabiliriz. Ee, gelecek sene ilk sekizi biz çeyrek finale kadar birbirine getirmeden bir şey yapmaya çalışacağız.
İbrahim Türküş burada gözlük seçiminde de hayranım.
İnşallah.
Bu arada üçüncü tur başlıyor. İbrahim Türküş burada gelecek sene e, tabii ikinci turda Ali Gürbüz, Yusufcan Zeybek, üçüncü turda Orhan Ali Gürbüz, şey, İsmail Balaban güreşleri olunca e, sosyal medyadan gelen tepkiler üzerine gelecek sene, e, bu sene değil ama gelecek sene e, seri başı uygulamasının olacağını söyledi.
Burada yere indirirken dengesini kaybetti ama Enes Doğan
Birinci ağızdan duyduk. Gözlük seçimine de hayranım yani. İbrahim Türküş'ün çok
Mustafa Taş
Mustafa Taş'la Süleyman Baş'ın karşısında Süleyman Mustafa yarına ismini
farklı bir gözlük seçim tarzı var.
müsait. İşte Mehmet Yeşil Yeşil
Mehmet Yeşil Yeşil Ahmet Kavakçı'yı normal sürede
Ise Ahmet Kavakçı biliyor.
gerdanlayarak kazanıyor.
Dediğim gibi burada Mehmet Yeşil Yeşil, burada Ertuğrul önce severler.
Hüseyin Gümüşalan yine neredeyse kendini yenmeyi başarıyordu. Burada Enes Doğan'ı görüyorsunuz ne kadar istek.
Özellikle Murat kardeşim de benim çok takdir ettiğim
Arkaya dikkat edin. Kemal Yılmaz böyle çıldırıyor orada.
Ödülü.
Enes Doğan'la beraber güreşiyor neredeyse.
Şimdi paça kazıkta çevirebilecek mi?
Sol arka arkadaşa dikkat edin.
Evet, dengeyi yere nasıl indiriyor ve olmadı.
Kırmızı tişörtlü. Kemal Yılmaz bayağı bir
Devam ediyor bu pozisyon. Yine estetik, yine eğitimde
Enes'in Enes
yaşıyor yani, helal olsun.
altı yüz yetmiş birinci tarihi Elmalı'nın elinden kaçırmak istemiyor.
Ve günün en güzel yenişi tabii ki Fatih Atlı'dan
Mutlaka hakimiyet var ama üç bir nasıl bir supleks?
Hoppa, mükemmel bir
Fatih Atlı
İnanılmaz bir galibiyet
supleks gerçekten
beni
ya.
helal olsun.
utandırdı Fatih Atlı.
Özellikle ben suplex'ten çok ilk yaptığı hareketin çok değerli olduğunu, çok görünmeyen bir teknik.
Supleks yapmaz demiştim ama harika bir supleks Fatih Atlı'dan beni şöyle indirdi arkadan.
Yani çok tekniğin gözle görünmeyen.
Adeta Fatih Atlı boylarına biraz toparlayacak.
Bakın şurada ayağını, sağ ayağını nasıl kapıyor görüyor musunuz? Sağ ayağını kapıyor ve ters yöne çekip o ayağının dengesini bozuyor tamamen.
İyi bir Fatih Atlı izleyebiliriz. Burada artık Fatih Atlı değerlendirecek mi, elinden kaçırmak İstemiyor.
Ve ardından da artık daha da olmadı suplex atıyor.
Bastırıyor var ama üç Noktayı nasıl bir
Daha ne yapsın yani?
Oo, mükemmel bir supleks.
supleks? Fatih Atlı beni utandırdı Fatih Atlı.
Gerçekten helal olsun.
Back suplex Fatih Atlı.
Fatih Atlı diyoruz. Geçiyoruz Fatih Atlı.
Arada bir tekme aldı Mustafa Doğan Özkaya.
Yapıyoruz sporu.
E, şimdi Yusuf Can Zeybek paça paça hareketi bastıracak mı?
Ve Yusuf Can Zeybek lastik adama karşı bayağı zorlanmış, bayağı uğraşmış puanlamada.
Can Zeybek kasnağı çok iyi değerlendiriyor. Evet, mutlak hakimiyeti ele geçecek ama paçaya dikkat edin. Yusuf Can Zeybek burada paçayı bırakmak istemiyor.
Artık görüyorsunuz değil mi Yusuf Can Zeybek'i?
Değerli güreş severler, Özkaya eğer kasnağı uzatırsa bu pozisyonu iyi değerlendirir diye düşünüyorum.
Neredeyse omzuna kadar sokuyor iç kazağı. Bakın ayağı şu şey kolu şu anda e, Mustafa Doğan Özkaya'nın dizlerinde geziyor.
Ama Mustafa'nın müthiş bir direnci var. Harika bir güreş, ayakta alkışlanması bir kez daha direncini kırdı, bastırıyor ve Yusuf Can Zeybek kariyerine yakışan baskısıyla da işte birbirlerini tebrik ediyorlar.
Devamında da bastırmayı başarıp galip geliyor. Yusuf Can Zeybek bunu çok iyi yapıyor. Geçen Orhan Okulu buna karşı çok güzel bir kontra yapmıştı.
Burada boyunduruk anında dikkat ederseniz değerli güreş severler, aşağı çekti boyundurukla Ertuğrul Dağdeviren ve işte kasnakta Ali İhsan Batmaz bir kez daha Ertuğrul'un paçalarına hamlesini yapıyor ama dikkat ederseniz Dağdeviren çok iyi değerlendirdi değerli güreş severler.
O kol sokma, kazık yapmalarına karşı çok terse bırakmıştı. Yani çok bariz görünen bir şey. Ona biraz önlem almaları lazım baş pehlivanların Yusuf Can Zeybek'le mücadele etmeleri için. Ya burada Ali İhsan Batmaz'a çok yazık olmuş. Şurada bastığında evet, ayağa gitmiş.
Bakın bulamayı e, şöyle bir dikkat edin.
Sakatlandı şurada. Çünkü devamını getiremedi pozisyonu.
Tamamlayabilseydi
Eliyle kaçırmış zaten, elinden kaçırmış.
Ayak ciddi bir şey yoktur umarım ama burada bir bayağı bir zorlanmaya çalışıyor.
e, ama Ertuğrul burada hemen
Şurada sağ ayağını tam destek alayım derken orada
sağlıkçıları
İşte şurada paçayı
bir
harekete bakın.
paçayı kaçırıyor bak.
şeyler oldu.
Paça dikkat et,
Şurada evet bak.
Daha acısını hissettiği için bıraktı.
e, burada e, göğüs altında dengeyi bulmaya çalıştı.
Ama sonuç olarak Ertuğrul Dağdeviren galip.
Aslında iç kasnağı orada tutunabilseydi Ertuğrul'un işi biraz zor olur.
Evet.
Harika bir mücadele. Bütün dört kadrajda da müthiş bir mücadele.
Evet, bu arada Ünal Karaman Hasan Cengiz mücadelesiyle
Her an burada
Burada Hasan Cengiz'i
tamamlanabilir. Çok zor bir pozisyon. Kasnaktan çünkü mutlak hakimiyet var.
çok iyi yakalamış derler.
Çok hırslı geçen bir mücadele. Hasan Cengiz kasnaktan nasıl iyice yerleştirdi.
Kurtarması da çok zormuş zaten. Ünal Karaman.
Eğer oradan güç alıp kurtulabilir. Karaman karşısında puanlamadayız.
Ünal Karaman Hasan Cengiz oradan kurtuluyor.
Evet. Burada Hasan
Lakin Hasan Cengiz orada çok mücadele verdiğinden böyle bir ağrılar falan kendini kötü hissettiği için bıraktı sonrasında.
tekrar verildi ama Hasan Cengiz de bir rahatsızlık var. Bıraktı. Ünal Karaman yoluna devam edecek.
Bıraktı yani Ünal Karaman güreşi.
O pozisyonda zorlanarak
Pes ettiği gibi bir şey yaptı.
evet Hüseyin de artık her an o gelebilir derken
Hüseyin Gümüşalan yine klasik
diz çangalı tam yerinde attı.
evet
budamalarından birini yaptı.
Şimdi bastıracak.
Burada aslında hakemler verdi gibi kuleden onay bekliyor.
Bakalım burada Enes Doğan'ı Hüseyin Gümüşalan bu pozisyonu zannediyorum.
Hala bakın onay bekliyor. Bir supleks yapayım dedim.
Evet, güzel bir supleksle şöyle bir dengesini değiştirdi ve galibiyetini ilan ediyor Hüseyin Gümüşalan.
Hüseyin Gümüşalan bu supleks olayını çok takmış. Ama cüssesi böyle esnekliği çok fazla olan Enes Doğan gibi, Mustafa Doğan Özkaya gibi
Ve supleksle, güzel bir supleksle dediğimiz gibi attı.
isimlere biraz yapması tehlikeli.
Şimdi hayır, supleksi tercih etti. Ama şimdi Faruk Akkoyun
Furkan Durmuş Altın iki tane çok iyi puanlama yapabilir.
Tek daldı. Buradan her an her an gelebilir.
Ya bu da çok tartışılan bir güreşti.
Faruk da kılıçını gösterdi ama dikkat edin bu pozisyonda hemen ayağa kalktı Durmuş Altın.
Furkan Durmuş Altın Faruk Akkoyun mücadelesi. Çok iyi devam ediyordu puanlamada.
İyice karıştı güreş. Furkan mı Faruk mu? Hep beraber. Şimdi biz de nefeslerimizi tuttuk. Eğer oradan evet Hex'de maçın hakemi ayağım e, Cem Efe ve Gülen kardeşime de buradan katılıyorum.
Ta ki burada bu mücadeleye bir leke sürdüğünü düşünüyorum.
Aslanlar Ligi yoluna devam ediyor.
Furkan Durmuş Altın burada gitti sarı kart göreyim diye su aldı.
Yarın on altıya yazdırdı Mustafa Taş. Ee, kimi geçti Mustafa Taş hemen hatırlatalım.
Ya burada adil olan madem o aldı sarı kart gördü. Evet, sarı kartı görüyor.
Burada suya
Furkan Durmuş Altın suyunu da içiyor.
İsmini yarınki on altı turuna yazdırdı değerli güreşseverler ama Furkan Durmuş Altın bu arada izinsiz su aldıysa sarı kart gördü Recep.
Ya bu bir engelleme değil. Bu sarı kart görmesinin çok bir anlamı yok. Sarı, bu cezanın biraz
Aynı zamanda
Ya şimdi puanlamada artık
e, etkili bir ceza olması lazım. Devamında da Faruk Akkoyun o aldıysa, içtiyse itiraz etti.
bu sistemi dediğimizde o kadar büyük bir baskı oluşuyor ki e, daha dikkatli, daha aktif olması lazım.
Ben de içerim dedi. Ama oyun güreş durmadığı için Furkan Durmuş Altın burada bence
Ama kartlar da yeterler de çok, evet. Bu arada orada bir sarılık olabilirdi ama düdük çalmadı.
tamam kazandı ama çok böyle hakkaniyetli bir galibiyet elde ettiğini düşünmüyorum.
Kuralları biliyor.
Yapmaması gereken bence doğru değil.
Biraz daha bakın şimdi buraya bakılacak.
Hak etmediği bir galibiyet oldu.
Yine ilginç itirazlarla dolu bir sürece giriyoruz.
Ya tamam böyle e, oyun durmadı, güreş durmadı falan da yani orada gidiyorsun sarı kart diyorsun.
Güzel hocam. Çalmadıysa, güzel. Çalmadıysa kuralları icra eden fırsatçılığını Furkan Durmuş Altın biraz tabii eli kaldırılıyor.
Bırak rakibin de yesin sarı kartı. İçecekse içsin suyunu. Ondan sonra devam edin. Yine galip geliyorsan gel.
Ama orada Faruk suya yönelmişti.
Ama biraz olmamış gibi ya. Faruk Akkoyun da çok itiraz etti ama Faruk Akkoyun itirazı çok yersiz çünkü o güreş durmamıştı.
E, Furkan Durmuş Altın kuralları ve tabii düdüğü duymadığı için bir anlık Faruk Akkoyun'un daldı durumunu yapabilir ama sadece o kadar.
Furkan Durmuş Altın
Bakın şimdi bu pozisyonda e, Furkan Durmuş Altın dikkat edin, e, şu, yana dönüyor ama düdük çalmış değil.
yararlandı bu durumdan.
Bakın burada daha su gelmeden e, şimdi burada hakem de dikkat ediyor pozisyona.
Evet, hakem orada.
Bakın şimdi aslında keza öyle ki çok severim Faruk.
Ama kazandı yani sonuç olarak.
Olmadı. Şimdi Mustafa evet
Evet, şimdi
Bu da yine bence tartışmalı bir pozisyon.
Arslan, bakın müthiş bir mücadele var. Her an ikisi de galip gelebilir.
Hakkını yendim yani diğeri tamam kağıt üzerinde hakkı yenmiyor da onun bazen sporcuların sağlaması lazım o adaleti.
Şimdi Yalçın Öncü tek daldı buradan geri indirip bastırabilir mi? İşte e, yan başa benzer bir pozisyon dikkat Yalçın Öncü bastırması lazım.
Ben burada Yalçın Öncü'nün yüzde yüz kazandığını düşünüyorum. Arka tarafta da çok büyük itirazlar var.
İşte bu pozisyonda Mustafa Arslan müsaade edecek mi?
Mustafa Arslan dönerken aç çok fena açılmış yani.
Zor bir pozisyon. Altı işaret eden bir pozisyon.
Bunu hakemler nasıl atlamış, nasıl oldu bilemiyorum ama yani bunu çok yoruma da
üç nokta. Mustafa buradan dış kaslarını için şöyle bir kaldırdı ama orada bir açılma yok gördüğüm kadarıyla.
gerek yok yani.
Değerli güreş severler, hakemin tabii hareketi devam.
Açılmış yani. Burada yan baş vurmayı buluyor.
Devam ettirelim biraz daha.
şurada bir yanbaş
Şimdi bir, iki, iki, iki nokta.
Ama Yalçın Öncü üstte kalıyor.
Evet.
Bakın şurada tam dönerken.
Sol elde var. Belki itirazı
Ya bu açılmadan bu dönüşü nasıl yapacaksın sen?
ee, burada açıldığını da e, ifade ediyor.
Böyle bir şey var mı?
Tamam diyor yalnız maçın hakemi.
Ya böyle bir dönüş yok.
Nihai kararı veren onlar.
Yani böyle bir dönüş yaparsan açılırsın, yenik sayılırsın.
Devam edecek.
Yani nasıl vermemişler bunu anlamadım yani.
O zaman karıştı orası.
Hakemler neyi yapıyor, neyi biliyor? İki tane hakem var başında.
De zorlu belki ona itirazı var ama
Kuledekiler de izliyor. Bak şurada bir, bir sporcu açılmadan nasıl dönebilir burada?
burada açıldığını da ifade ediyor.
Çok büyük yanlış karar ve Yalçın Öncü'nün çok büyük hakkı yenmiş.
Devam diyor yine maçın hakemi.
Yazık olmuş yani.
Nihai kararı veren onlar. İşte
Devamında Mustafa Arslan kazanmış ama yani bunu izlemeliler ve bu hakemleri çok büyük yani bir kontrol etmeleri lazım bence.
Yalçın Mustafa mı? Mustafa ağırlığını koydu. Yalçın daha baskın dakikalar.
Abi bir durdur yani, varda izlensin bir bak.
Arkaya dolaştı.
Evet, şu anda
Ama yani açılmış, daha nasıl açılacak adam?
Mustafa Arslan Kocaeli Büyükşehir Belediye Kağıt Spor Kulübü adına puanlamada puanını alarak Yalçın Öncü'yü de ayakta diyoruz.
Devamında da Mustafa Arslan kazanıyor. Ama Yalçın Öncü'nün ben çok büyük hakkını yendiğini düşünüyorum. Bu mücadelesine yazık olmuş.
O da Bursa Büyükşehir Belediye Spor Kulübü adına büyük bir mücadele verdi. Değerli güreşseverler, yarın Allah nasip ederse saat
İlk günde yaşananları özetledik arkadaşlar. Mustafa Arslan'ın galip geldiği pozisyon. Ama ya, ya yazık olmuş ya. Yalçın Öncü'ye çok üzüldüm.
Evet, yarın e, sevgili
Hakkı yenmiş yani. İlk günde bunlar yaşandı arkadaşlar. Dediğimiz gibi ikinci turda Ali Gürbüz, Yusuf Can Zeybek gibi isimlerin, e, favori isimlerin diğer eşleşmeleri biraz tatsızlık yaratsa da ve bunun zaten federasyon başkanı da açıkladı. Seneye olmayacağı yönünde. Seneye seri başı olacağını, hatta çeyrek finale kadar eşleşmemeleri gerektiği falan gibilerinden de bence çeyrek final çok fazla, bir on altıya kadar en azından e, yani seri başı uygulaması yaparsın, birbirine düşmezler yani. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Yarın yine e, bu ikinci gününde son altıdan itibaren olacak. Yarın daha böyle çekişmeli güreşler olacağını düşünüyorum. İyi seyirler arkadaşlar. Yarın görüşmek üzere.